Enver Aysever benimle ilgili yayın yapmış. Hakaretler etmiş bana. Bir şeyler falan. Çok dertli. Öncelikle şunu söyleyeyim ben. Enver Aysever'i hatırladınız mı? Osmanlı'ya hakaret eden, 2. Abdülhamit'e hakaret eden. Allah rahmet eylesin. Enver Aysever'e ben buradan demiştim hani hatırlıyor musun? Sen şerefsizsin, kansızsın diye buradan saydırdığım bir program vardı. Gitmiş beni dava etmiş. Nasıl gazetecisin sen ya? Dava ediyor beni. Onun cevap versene. Bıraksan dava etmeyi. Direkt cevap versene. Öyle bir delikanlılığı yok ki. Böyleler bunlar. Avukatı gitmiş beni dava etmiş. Takipsizlik çıkmış. Fikir özgürlüğü demişler. Bu da açmış yayını. Ben de diyor aynısını Fatih Tezcan'a söylüyorum diyor falan. Enver Aysever'in anlamadığı şey şu. Konu benle alakalı değil. Fatih Tezcan'la alakalı değil. Enver Aysever'le de alakalı değil. Anlayamıyor. Konu şu. Biz bu topraklarda bir milletiz. Bu milletin, ulan Mustafa Kemal'in de sevdiğim bir tane fotoğrafı vardır. Onu yapacağım bir gün arkaya. Şöyle laf anlatıyor gibi fotoğrafı vardı ya. Bir o fotoğrafını severim onu. Bak. Siyasal Aleviciye anlatır gibi anlatıyorum Enver Aysever sana. Biz bu topraklarda bir milletiz. Bu milletin bir devleti vardı. Bu devlet siyasal Alevicilerin istediğini yapmadı diye sen kalkıp da darbeyle yıkılmış olan bu devletimiz için, o önceden Selçukluydu, sonra Osmanlı oldu, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Onu geçsen boş ver. Sen oralara girme. Sen bizim devletlerimizden birisiydi Osmanlı, tamam mı? Sen bunun liderine öyle yaya yaya stüdyoda geze geze öyle konuşursan sana o lafları hak ettin. Sana o lafları ederler, ben ettim. Şahsımla alakası yok. Senin şahsınla da alakası yok. Ben de sonuçta bir sürü ecdat düşmanı hale getirilmiş, asimile edilmiş. Nasıl uyuşturucuya başlamışlar var ya veya nasıl fuhşa sürüklenen kadınlar var ya. Onlar gibi bir şeysin sen de. Sürüklenmişsin, asimile olmuşsun. Bir şekilde Osmanlı düşmanı olmuşsun. Bir şekilde ecdadına sahip çıkamayan, ezik, böyle devamlı Erdoğan'ı eleştiren, bilmem ne, kendi mezhebini, kendi mezhebinin dominasyonunu isteyen, Suriye'de Esad'ı yalayan ama Türkiye'ye gelince Erdoğan'a karşı çıkan, niye o Nusayri, o Sünni falan. Perde arkasında böyle bir şey olmuş. O yüzden Enver, anlamadığım bir şey var senin. Bak yavrum, ben sana şerefsiz dediysem inan bana şerefsizsindir. Çünkü ben birisine durduk yere şerefsiz demem, bunu anlayamıyorsun sen. İfade özgürlüğü demesen olacak, beni hapse atsan olacak cezaevine. Bana para cezası versen olur. Ben hiçbir şeyden korkmam ki. Allah'tan başka hiç kimseden korkmam. Ben sözümü esirgemem. Sen anlamadığın şey şu. Bazıları futbol takımına çok bağlı olur. Benim gençliğim nasıl geçti biliyor musun? Ben Sami Yen'de yatıp kalkıyordum ben. Ultra Aslan'dan önce tribündeydim. Ben acayip bağlıydım Galatasaray'a. Sonradan şimdi normalleşti. Tamam bak, örnek vermek için anlatıyorum ben sana bunları. Kimisi sevgilisine çok bağlı olur falan vesaire. Ben de çok sevdim. Hani acayip sevdim yani, romantik bir adamımdır. Anlıyor musun? Anlıyor musun beni? Kimisi şuna, kimisi buna.
Bazısı da haksızlığa tahammül edemez. Devletine bağlanır, milletine bağlanır. Ben şimdi şu anda öyleyim ben. Çok uzun 10 yıllardır böyleyim ben. Dolayısıyla kalkacak birisi diyecek ki işte 2. Abdülhamit bunlar böyle, ağzıma almak istemiyorum. Ettiğin lafları hatırlıyorsun. Hatalısın sen o gün. Dolayısıyla ben sana şerefsiz dediysem güzel yaptın, doğru yaptın. Cevap falan vermedin, daha fazlasını da söyledim çünkü. Ama şimdi kalkıp da bana Enver Aysever şerefsiz Fatih Tezcan demiş. Yap, bir sorarlar adama neden dedi. Sen bu devletin liderine sen kafayı mı yedin? İkinci Abdülhamit kimle işbirliği yapmış? Hiç kimseyle. Ama Mustafa Kemal işbirliği yaptığı halde biz ona öyle bir hakaret etmiyoruz. Sen kimsin lan bana öyle? Manyak mısın sen? İkinci Abdülhamit'e sen hakaretler ediyorsun. Tekrar söylüyorum. Mustafa Kemal işbirliği yaptığı, İngilizlerle işbirliği yaptığı halde. Bak anlatıyoruz. Bir tane ağzımızdan hakaret çıkıyor mu bizim? Çıkmaz. Çıkanı da barındırmam. Yanımda yöremde de barındırmam. Bu dava ince bir davadır. Bunun sanatını bileceksin bunu. Nefsini karıştırmayacaksın işine. Etkileşim manyaklığı yapmayacaksın sosyal medyada. Orada burada ruh hastasın diye gideceksin, ilacını alacaksın.